Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Enes. Bugün sizlerle CSGO oynuyoruz arkadaşlar ve bugün Inferno haritasındayız. Evet, sesimi de ayarladığıma göre. Hello guys. How are you doing? Kimse cevap vermedi. Neyse arkadaşlar, bugün umarım güzel bir oyun oynarız. Çok midde adam tek yedi ya. Vursak mı şu adamı? Valla biz sıçtık gibi biraz ama. Ya o çok kötü oldu. Niye böyle oldu? 2 mid var. 2 mid. Oğlum behind us what? Where are you looking at bro ya? <laughs> Ya neyse. Adamlar çok hızlı oynuyorlar arkadaşlar. Guys, why you don't speak? Ne alsam ben? Ya ben bu kamerayı buraya koydum da ben bu sefer de süreyi göremiyorum. Böyle bakmam lazım. Hadi let's go. Moral bozmak yok. Arkadaşlar bu arada dün attığım video 2 günde falan 600 izlenmiş. Herhalde keşfete düştük. Thank you. O yok ya. Smoke atıldı buraya. Yalnız PQ'de ritim tuttum arkadaşlar, farkındaysanız. Bu bilgini ne yapıyorsanız yapın. Benim mouse'uma ne oluyor arkadaşlar? Ya benim controller orada. Yapmamız lazım. Lan vur şunu adam up. Havada adam. Sen burada dur kardeş. Orada olur mu? Şöyle olsa. Evet, ölüyoruz arkadaşlar. Ne yapacağız bilmiyorum. Çekelim. Let's go guys. Let's go bye. Let's go banana. Video çıkmayacak ortaya ama bilmiyorum. Bakalım yani. Allah bilir. Flash.
And Molly's on backs.
Hello. Öldü sonunda. I can flash. Let's go. I can flash.
Just go B. There's still one side.
Sıkıntı yok. I flashed. Flash side.
I'm full blind. What is that?
Said my bro.
Side clear.
Pusun abi sağa sola. Good job.
Fucking.
Good job boys. Silahları yokmuş ya. Geçen roundki silahları var olduğu için arkadaşlarım I can drop. Herkesin parası var neyse. Şöyle zırh alalım arkadaşlar. Yandan yandan devam edelim. Molly alıyorum ya. T-site'da Molly alınır abi. Adam ölmezse iyidir emrimde ya. Ya ama sen niye beni blokladın ki ya? Olmadı böyle.
Benim buz gibi arkadaşlar bu arada ya. Çok mermi harcamayayım, lazım olur. At smoke. O nasıl bir smoke lan? Ben de burayı smoke'layayım. I smoke city. I flashed. I flashed. Go, let's go, let's go guys, let's go. Kill him, kill him guys. You are so slow man. Ama ya. Neyse. Alsınlar bari onu da. Güzel. Guys, we are so slow. Do you know this?
Yeah, they are slow.
We are slow man.
On site and you're all hiding and bait each other.
I wasn't hiding. I was flashing. Bir tane flash sağladım şuraya. Gitten gidecek kör olsun. Buraya niye yere smoke diyorlar ya bunlar?
Short one.
O zaman şöyle bir şey yapsak. Nasıl olur? Adamı gördüm ha. Let's go. I flashed. Flash long.
Smoke and molly. Dead to go. Long.
Where is it? Okay, güzel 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 güzel. Let's go. Şimdi arkadaşlar 3'e 2 durumdayız. Takımı vuruyoruz, karşı takımı. Bombalar kırıyoruz falan filan. I go banana again. Bu sefer faillemem umarım Molly'yi. Bak çok geç attım. Hayır. 3. Oh, what the fuck is going on? Two more, two more banana. Let's go, let's go, let's go, let's go. Ben kaç kişiye vurdum acaba? 2.45. Yok pardon, 115, 61, 43. Birisini zaten kendisi öldürdü. Let's go, let's go. Ya benim gözlerim çapaklanıyor. Hayırdır ya. 4'e 2 olsun. Sonra 5'e 2, sonra 6'ya 2. Adamın AK'yi kes. Şekilmiş ha. Oğlum ne yapıyor burada ya? Ölme lan kardeş. Go away, go away bro. Go away. Last is middle. Short. He's going back. Ping. Home.
Good job. Da bizim adam da öldü ama. İyi olmadı ki. Neyse biz teröristiz ya. Oh wait. Bunu devam edelim dostum. Paranız var mı? Var. Desek dahi paramız var. Bu güzel bir şey. O zaman şöyle bir şey yapabilirim beyler. Ben yine banana gideyim. Bir tane HG atayım. Değil mi çünkü? Bu bir kutsal bir görev yani. Burada durursam ölür müyüm? Buraya. Oğlum ben nasıl adam takım arkadaşını vurdum ki? Ne alaka?
I smoke long. Flash long.
Let's go, let's go. Ama geri zekalı ya. O diğeri de burada bir yerdedir ha. Good job, good job. Let's go, one more. Bu site'de bir tane daha alırsak iyi. Paralar var. Ben bir tane Deagle'ı çekeyim. Buran ne yapsak? Biraz safe mi oynasak bilemedim. Şimdi. Flashlar biliyor ha. Let's go. I smoke long. Let's go short, let's go short. Kanka ne yapıyorsun sen ya? Yaktım abi. Bir kişi kalmış lan zaten. Plant, plant. Good job boys. Let's go. Oyun iyi gidiyor da çok asist alıyor. Ben niyeyse çok asist alıyorum oyunlarda ya. Yani adamı öldürmeyi tamamlayamıyorum genelde. Böyle bir problemim var. I go middle. Bir kişi kaldı. Good job boys. Bu adam baya 2-3 kill aldı herhalde, önüme geçti. Neyse, önemli olan win win win. Arkadaşlar şimdi izleyin, size oradan gördüğüm bir taktiği göstereceğim. Tik. Şöyle yapıyoruz. Bak smoke alıyoruz arkadaşlar. Şimdi izleyin beni. Bir de smoke deyip pushlayacağız. Adam diyecek ki ne oluyor diyecek. Yapamadım gerçi de. Yavaş oldum biraz. Buraya ilk ben geldim.
Ama abi kör olman lazım ya. One half HP guys. One is middle and half HP. İlginç vurdu beni ya. Bir de UMP ile nasıl vurdu beni ya? Balda. Oğlum nasıl bir bana yaptı adam? Şimdi A gelecekler. Biri yakın mı diyordum? One was CT. Probably CT. Ben mi yanlış duydum lan? Alırsın be abi. Bak biri site'de, gördün onu. One more. Triple, he was triple. Ben yanlış görmesem triple'da. Aa, ben yanlış görmüşüm. O zaman Ruins'tir ya. Neredeyim? Ben biliyorum Ruins'te falandı ya. Sanki şu triple'da gördüm ama. Neyse. Good try bro. No problem. Yani Barat da alayım. Ben ne yapsam ya? Rushlayayım ya. Zaten öndeyiz. Ben param da yok zaten. Rushlayabilirim. Gidip biraz rush oynayayım. Şuradan evden rushlarız. Bak bak, biliyor taktiği şerefsizler ha. Belki de rushladığımı görmemiştir. Ya bu SKP niyeyse beni deli deli vuruyor kaç eldir ya. One A home. Brand da gitti de. Oğlum ne yapıyor bunlar kanka? Bunlar nasıl kafalar böyle? Zeus gelir mi? Yok. Ah be oğlum ya. Timing yedi bizim çocuk. 7-4 oldu buradan. Bizim adam niye oyundan çıktı anlamadım. Bir saat mi bekleyeceğiz şimdi? Arkadaşlar ben hep CS videosu çekiyorum da isterseniz değişik videolar çekebilirim. Böyle NBA 2K23, işte ne bileyim FIFA 23 falan. Hoşunuza gidiyorsa o tür videolar. Doom aldım bu. Aldığım oyunları söylüyorum. Battlefield 1 aldım. Yani bunları çekebilirim isterseniz. Yorumlarda belirtin. Aslında benim kitlemi böyle yönlendirmeye çalıştığım oyun csgo. Ya elime sokayım. I don't see. Ben dönüyorum agalar. Helal Lucas'a. Go back. A tarafındalar ya bu adamlar. Don't show, don't show, don't show. Go back. Good job. Sen daha güzel olur. Yani demeye çalıştığım şey hani bir oyun kanalı. Ya şöyle bir şey var. Aslında şimdi bir oyun kanalının bence yapması gereken bir oyun üzerinde sabit kalmak. Çok çok böyle ne bileyim yani popülerliğin ilerlemiyorsa o oyun üzerinden ilerleyebilirsin. Ya ben yeni bir kanalım. Ne bileyim. Abi ne oluyor? Ne diyorum ben? Yeni bir kanalım. O yüzden hani tam bir oyunum belli değil. Ama CS oynamayı seviyorum ve izletmeyi de seviyorum. Yorumlarınız benim için değerli sayın arkadaşlar. İnanılmaz ya.
Ben yapacağımı yaptım abi. 2 kill aldım. Hadi beyler, alın da bitsin. He was short. Short guy. O zaman evdedir kanka. Okay, he's home. He's home. Oo, yok lan, aşağıdaymış. Okay, sorry. Good job guys. Well done.
Cheers.
Oo, keleş ranklara çıkmışız arkadaşlar. Haberim bile yoktu ya. Güzel bir oyun oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Ben birkaç tane daha oyun oynayabilirim sanırım. Şu an uyumuyorum zaten. Ya ben şimdi beni biliyorsunuz az biraz. Ben çalışan bir insanım. O yüzden ötürü başka bir map oynayayım. Overpass ile Mirage. O yüzden 10-0 yap. O yüzden sürekli video çekemiyorum ama işte böyle müsait oldukça, gececi olduğum zaman, sabahçı olduğum zamanlar böyle ara ara atmaya çalışıyorum. Umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.